Chat. Bu reklam benim hiçbir bağlantım yok. Bu adamları dava etsem acaba tazminattan kaç para kazanırım onu düşünüyorum. Avukat varsa aranızda buradan bu dava edilirse ben para kazanabilir miyim? Bunu bana bir yazabilir mi? Para kazanmasam da fark etmez yani, sıkıntı yok. Ama yani benim göt sallamalı mobil oyuna olan tepkimi alıp kendi borsa uygulamalarında kullanmışlar. Onların neyse şimdi ellerine materyal vermeyeyim. Neden ben?
İçlerindeki en fazla en iyi mekanik olan oyun bu bu arada.
Bu sahte değil bu arada. Bana bunu Instagram'dan attılar. Ben bunu canlı Instagram'da gördüm. O gün unuttum bahsetmeyi. Gerçekten dava açabilirim değil mi? Şakasız soruyorum ha.
İçlerindeki en fazla en iyi mekanik olan oyun bu bu arada.
Şakasız soruyorum ha. Yani hayır, bir de şey bir şey yani böyle normal bir mobil oyun da değil yani. Para scamlemeli falan bir mobil oyun yani bu. Şuna baksana. Gazino mazuna falan olayları öyle saçma sapan. Alo. Sağ ol. Çok önemli durumlar. Mobil reklam tabii sağ ol. Bay bay.
Хоть ты мое море, миноре.